Çocuk böyle evde otursun, sezon sezon dizi izlesin, film izlesin, pornografik görüntülere baksın, herhangi bir sorun yok. Herhangi bir problem yok. Yani büyütülecek ne var ki yani, çocuk zaten 18 yaşında. Bunları şimdi yapmayacaksa ne zaman yapacak? Bu çocuk şimdi zina yapmayacaksa, bir kız arkadaşı olmayacaksa, birinin elini tutmayacaksa bu çocuk ne zaman tutacak ya bunları? Bakın bu toplum bunları sorun yapmıyor ama bu toplum o çocuk imanını muhafaza etmek için bir kurum arayışına girdiği zaman, ya oturayım, bir namaz kılayım, bir Kur'an okuyayım, bir cevşen okuyayım, bir derslere ve bir sohbetlere gideyim dediği andan itibaren aile ne yapıyor? Aman diyor aman, sen başımıza hoca mı olacaksın diyor. Ya mini etek giydiğin zaman, dekolte giydiğin zaman problem yok. Ama çarşaf giydiğin zaman, ferace giydiğin zaman aman diyor aman. Böyle devam edersen bak sana bir bomba yerleştirirler, patlatırlar seni diyor. Halbuki farkında değiliz. Buralarda insanlar imanlarını muhafaza ediyorlar. Yani bir manevi savaş var, biz farkında değiliz. Mesela bir anne baba maddi bir savaş gerçekleşse çocuğunu muhafaza etmek için ne yapar? Ya kalelere sığınır ya da yeraltı sığınaklarına iner, değil mi? E şimdi maddi savaşların varlığı gibi siz manevi savaşların var olmadığını mı düşünüyorsunuz? Yani LGBT ile, sosyal medyayla, Instagram'la, Twitter'la ya da siyasi yollarla gelinmediğini mi düşünüyorsunuz? Şimdi maddi savaşlarda bir insan kalelere sığınıyorsa, manevi savaşlarda da bir insan kalelere sığınmazsa ne olmaz? İmanını muhafaza edemez. Diğer tarafta öldüğü gibi burada da manen bir ölüm gerçekleşir.